Kıymetli dayımız, Hacı abimiz, bir Ramazan mesajı alalım sizden efendim.
Ramazan mesajımız öyle de Vaiz hocamız bile vaizlerini söyledi. Allahümme belliğ Recep ve Şaban ve belliğne Ramazan. Cenab-ı Hak yani Ya Rabbi bizim hakkımızda hayırlı eyle Recep ve Şaban'ı bizi Ramazan'a ulaştır, kavuştur.
Ramazan'a da kavuştuk inşallah.
Hayırlısı. İnşallah kavuştur. Öyle eğer isterseniz ona bir iki kelime söyleyeyim Ramazan için.
Söyle abi Ramazan'la ilgili.
İşte ondan sonra cebime alım onu.
Sen her şeye böyle not mu alıyorsun?
İyi olmazsa ben unuturum. Dur, dur, dur.
Dur. Her türlü dosya var değerli dostlar.
Şimdi daha yaş gitti ulan, yaş gitti.
Ya gitti ne olacak, 80 yaşındasın alt tarafı ya. Getir bakayım. Bu yengeye yazdığın aşk mektubu, bunu geç.
Ya ne aşk mektubu.
Bunu okumayalım. Dur, bunu geç.
Ne yengesi. Ha, burada, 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 burada onu koy buraya.
Yazmışsın işte. Oo.
Onu koy buraya.
Gökyüzünde uçan kuşlar, yıldızlar, aylar, güneşler.
Güneşler.
Hem bacılar hem kardeşler, efendime selam söyle.
Selam söyle.
Ben dost elinizi özlerim, acep görür mü gözlerim? İhvan kardeşlerim, dostlarım, efendime selam söyle.
Selam söyle.
Aşk elinden cismin göre, bulamadım derdime çare. Dört ahiyar peygambere, efendime selam söyle.
Selam.
Çok şükür ulu Allah'ıma, Ardem aşkım bitmez daha.
Celle Celaluhu.
Altın oluk Beytullah'a, efendime selam söyle.
Efendime selam söyle.
Yine dönmüşüm şaşkına, Hak yardım etsin düşküne. Allah Muhammed aşkına, efendime selam söyle.
Aşkım. Efendime selam söyle. O çok, onun her tarafı dolu da sen onlar
Bunları sen kendin mi yazıyorsun?
işte bulduğum bir tane şey var. Sen bunu
Ne lazım sana?
dur, dur, dur. Onu, yurda onu alacağım, onu al.
O, burada kira gelirlerini yazmışsın abi.
Yok şey var.
Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Ha, orada bak.
Tamam, hatlı minibüsün geliri, plakalı taksinin geliri. Oho, maşallahım var ha Mehmet amca.
Hı.
Vallahi maşallahım var ha.
Nerede?
Yazmışsın işte. Taksinin geliri şu zaman. Plakalı minibüsün geliri şu zaman. 12 tane dairenin geliri şu zaman. İyi, iyi, hadi bakalım. Tamam, oku bakalım.
İzzet ile geldin bize, nurun doğdu üstümüze. Seni tutmak farzdır bize, Merhaba ey şehri Ramazan, merhaba. Senin geldiğin bilinir, sen de teravih kılınır. Hem Kadir sende bulunur.
Hoş geldin ya Şehr Ramazan.
Hoş geldin ya şehr Ramazan. Dertlilerin dermanısın, müminlerin bayramısın. 11 ayın sultanısın.
Hoş geldin ya.
Hoş geldin ya şehri Ramazan.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, nazara gelirseniz gördüğünüz gibi ağaç bile yarılır. Dostlarımız bizi çok sever. Sevmeyenler ise darılır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.